Arkadaşlar ben Berat. Bugün sizlerle penaltı challenge'ın ikisini çekeceğim. Bu sefer arkadaşım farklı, hadi geçelim.
Bu arada 7'de bitiyor. 1-0.
<laughs> Yapmak yok.
Arkadaşlar bu videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Yapmak yok. 1-1. Yapmak yok. Sadece ayak.
Sağ Berat vurdu.
Oğlum o yok işte Yakup. Sadece ayak var şu.
Ve 2-1.
Berat topun gerisinde vurdu ve müthiş bir gol.
Vursana Yakup.
Direkt. Kaç kaç arkadaşlar?
2-2. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Güzel bir şaplak.
Yakup maçı sonunda güreşiyor.
Yakup. O Yakup az daha gol atıyordu ama şekilli şukullu hareketler.
Şuna bak ya. Kalede. Gel sana bağırıyor. Aa, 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 aa.
Gol.
<laughs> Şuna bak ya. Şekilden şekile geçiyor.
Atayım mı sana şekil?
Al.
Gol.
Gol mü?
Gol.
<laughs> Hocam. <laughs> Hocam mıydı lan? Aa!
Olmadı. Adam gibi çek. Tamam, adam gibi. Bak, adam gibi o köşeye bakıp o köşeye vuracağız.
Hop hop.
Gol.
Kaç kaç?
4-3.
Yakup'tan müthiş bir gol.
Ya sokacağım lan. Geç.
Gol.
4-4. Bak o köşeye bakıp yine o köşeye atacağım.
<laughs> Aldım.
Ama o köşe. 4-4 hala.
Şu anda gol atacağım. Ah. Ah. Dos. Amına.
<laughs> Gol. 5-4.
At.
Oo.
Gol gol. Saldığım şey samanı
5-5.
5-5.
adama bak.
Gol.
Değil değil, çarpmadı çarpmadı vallahi
Gol ya.
Gol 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 kanka.
çarpmadı.
6-5.
Evet, atarsam bitiyor.
Berat atarsa kazanıyor.
Sonra da güzel şeyler olacak. Hemşire getireceğiz üst kattan.
Yakup Berat attı. Tabii ki de kaleci kurtardı. Gol. 6-6. Atan kazanır. Atan alır spordan.
İlk Yakup başladı, sonra benim bitirmem lazım.
Aynen.
Atarsam bitiyor.
Gol.
Ya bakayım aslanım.
<laughs> Arkadaşlar bu video 10 like gelirse devamı geliyor.
Çarpmadı.
Görüşürüz arkadaşlar.